Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi Joep Wijnands, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Dış İlişkiler Koordinatörümüz Profesör Doktor Oğuz Güngör ve Avrupa Birliği Eğitim Programı Koordinatörümüz Doktor Öğretim Üyesi Cafer Yıldırım'ın da katıldığı görüşmede Ankara Üniversitesi ile Hollanda Üniversiteleri arasında yapılabilecek potansiyel işbirlikleri ve projeler ele alındı. Büyükelçi Wijnands ziyarette bu yılın Hollanda ile Türkiye arasındaki dostluk anlaşmasının yüzüncü yılı olduğunu ancak bu dostluğun çok daha eskilere dayandığını ifade etti. Ticari ve kültürel alanlarda güçlü işbirlikleri bulunduğunu belirten Wijnands, eğitim alanında ise birlikte yapılabilecek çok iş bulunduğunu kaydetti. Rektör Ünüvar da Hollanda ile Türkiye'nin daima yakın ilişki içinde olduğuna vurgu yaptı. İki ülke arasında on altıncı yüzyıla dayanan bir temas olduğuna dikkati çeken Ünüvar, buna rağmen eğitim alanındaki ilişkilerin diğer alanlardaki işbirlikleri kadar ileride olmadığını dile getirdi. Bir yerden başlamak gerektiğinin altını çizen Ünüvar, Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi olarak Hollanda'nın en gözde üniversitelerinden biriyle bir işbirliği protokolü yapabiliriz ifadelerini kullandı. Büyükelçi Wijnands görüşmenin ardından Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Anı fotoğrafı çektirilmesinin ardından Büyükelçi ve Rektör Ünüvar, kurutulmuş bitki örneklerinin baskılanarak saklandığı Türkiye'nin ilk herbaryumu olan Ankara Üniversitesi bünyesindeki herbaryumu ziyaret etti. Herbaryum sorumlusu öğretim görevlisi Tuğrul Körüklü, yaklaşık iki yüz elli bin türün çelik dolaplar içinde muhafaza edildiği herbaryumla ilgili konuklara bilgi verdi. Büyükelçi Wijnands ve Rektör Ünüvar, akademisyenlerle herbaryumun dijitalleştirilmesine ilişkin yapılabilecek çalışmalar üzerine sohbet etti.